Sedat Usta merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Sen e, Fraenkische'nin neredeyiz biz bu arada? Kendini bir tanıt.
Biz şu an Fatsa Ordu'dayız.
Evet.
Ee, ben Sedat Gelir. Ee, merkezi sistem süpürge işlemleri yapıyoruz Karadeniz Bölge Bayisi'nde.
Evet.
Ve
Firma ismi vermeyelim. Şimdi Fraenkische'nin kataloglarında dikkatini çekti. Fraenkische bu işi de yapıyormuş. Değil mi?
evet.
Ee, e, şey merkezi süpürge sistemi.
Merkezi süpürge sistemi. Daha önce yaptığımız bir iş.
Evet. Ne diyorsun bu sistem hakkında?
Daha önce kullandığımız bir iş. Ee, müşterilere tavsiye ediyoruz bu sistemi.
Vatandaşa ne katkısı var?
Vatandaşa hijyenik katkısı var.
Nedir?
Vatandaşa sessizlik katkısı var. Vatandaşa astıma, bronşite birebir faydalıdır.
Evet.
Yani kullanışlı bir cihaz. İnsan hayatını kolaylaştırıyor.
Fatsa'da sen yapıyorsun. Fatsa'nın
Fatsa'da bu işi biz yapıyoruz.
dışında yaptın mı?
Karadeniz bölgesinde yapıyoruz.
Evet.
Karadeniz genelinde bu işi yapıyoruz.
Şöyle bir açalım kataloğu, bir daha bakalım. Burada dikkat çeken ne var Fraenkische'nin? Sonuçta filtre koymuşlar. Ha, özel bir filtresi var. Senin şu anda yaptığın sistemde var mı?
Fit, Frank işte filtre e, herhangi bir ortama toz yayılmamasını engelliyor.
Evet.
Sessiz bir makinedir. Herhangi bir peşinde süpürge müpürge gezdirmiyorsun.
Evet. O herhangi bir odada takıyorsun.
Herhangi bir bir şey gezdirmiyorsun.
Her odada bir ağız.
Prizle, prizleri var.
Her odaya bir ağız mı bırakıyorsunuz?
Her odaya değil de bina ölçülerine göre değişiyor.
Hmm. Anladım. Hortumun yetişebileceği metrajda.
Yani prizlere hortumu takıp istediğiniz odayı, istediğiniz yeri, istediğiniz şekilde süpürebiliyorsunuz.
Evet.
Çok fazla yer kaplamayan ufak bir makine.
Şu kadar bir makine bağlan bağlanıyor. Evet.
Ee, balkona, kilere, herhangi bir ardiyeye koyulabiliyor.
Bak burada şimdi bizim kaçırdığımız detaylar da burada var. Metreküp hesabı, renk anahtarları, işte anma güçleri, sütun, işte hava debisi, su sütunu milimetresine kadar hepsini bak söylüyor adamlar.
Metreküp hesaplarına göre makine çeşitleri değişiyor.
Bu aslında teknik bir veri. Aç bakalım öbür tarafı.
Bunlar da yedek parçaları.
Hı hı. Evet, biz yerli malı firmalara gittik, dedik ki böyle böyle. Bakın Türkiye çapında ustalarımız, mühendislerimiz bu işi yapıyor. Ee, bizim aracılığımızla bu insanlara eğitimini verelim. Teknik detaylarını verelim. Adamlar hala seyrediyor. Ortada yoklar. Allah razı olsun dünya markası Fraenkische'nin aklı selim yöneticileri. E, Yone Altaras Bey ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum. Her zaman bizim yanımızdalar. İşte sizin gibi usta ve mühendislere değer veriyorlar ve bu çalışmalara destek oluyorlar. Bu mesleki farkındalık turundayız. bin yedi yüz kilometre oldu.
Bir yedi
İstanbul'dan çıktık. E, Ordu, Ordu Fatsa'ya kadar geldik. E, dernek şey e, Ordu Elektrikçiler ve Tesisatçılar Odası Başkanımız Mahmut Karabey var sağ olsun. E, bizi bırakmadı, misafir etti. Bugün de inşallah onlarla bir toplantımız var. E, bu çalışmaya sponsorlarımız e, Rothenberger, Fraenkische, Kozlusan Kazan. Zaten onların kataloglarını da verdim ben size. Evet, burada kataloglarımız. E, Rothenberger, Kozlusan Kazan, MaşingaSoba, Has Arı Yangın. Efendim söyleyeyim, bir de Akanlar Boru var. Elektrofüzyon Kaynak işleri yapan, montaj işleri yapan inşaat mühendisimiz değerli e, Ercan Çetin Bey var. E, ne düşünüyorsun çalışmalarımız hakkında? Sedat Gelir Ustam.
Çalışmalarınızı yakından izliyorum. Gayet güzel, başarılı buluyorum. Ustalarımızın da buna katkı vermesini istiyorum. Yani mesleğimizi öldürmeyelim. Mesleğimizin hakkını alalım. Bu savaşta hep birlikte varız diyelim.
Hakkını Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum sana. Var ol, sağ ol.